Yürekte yara yok, sözlerde tesir. Tükettik her şeyi, neyimiz kaldı? En derin manalar maddeye esir. Tükettik her şeyi, neyimiz kaldı? Belki delirmedik ama kudurduk. Nefsimize göre bir dünya kurduk. Zevkinde, keyfinde dibine vurduk. Tükettik her şeyi neyimiz kaldı İliklere kadar girdi siyaset Fikir müflis vizyonumuz hemaset Ön yargının adı oldu feraset Tükettik her şeyi neyimiz kaldı Ufuk olmayınca dünden den vurduk Yarını olmayan günden den vurduk Biraz sıkışınca dinden den vurduk Tükettik her şeyi neyimiz kaldı Düzenbaz diriler düşünce gözden Ölülerden medet umduk bu yüzden Ala düşmanı mı var ki bize bizden Tükettik her şeyi neyimiz kaldı Bozacının şahidi şıracı Nereye el atsan durum çok acı İbadetler bile reklam aracı Tükettik her şeyi neyimiz kaldı Mülkün kölesiyiz, makamın kulu. Kaydı şirazemiz, şaşırdık yolu. Müzeye kaldırdık, sağ ile solu. Tükettik her şeyi, neyimiz kaldı? Dünyayı verseler yine yetmiyor. Tamahkar olunca istek bitmiyor. Hiçbir şey kimseyi tatmin etmiyor. Tükettik her şeyi, neyimiz kaldı? Ömründe bir kalbe dokunmayanlar, insandan, insaftan, halden ne anlar? Masal olup gitti güzel zamanlar, tükettik her şeyi, neyimiz kaldı? İşiten sahırlar, gören körleriz, İş lafa gelince esip gürleriz. Fırsat bulunca her haltı yeriz, tükettik her şeyi, neyimiz kaldı? Mefhumu öldürdük ruhumuz yasta. Kabrimiz dorukta, kalbimiz hasta. Vefadan eser yok, sabır iflasta. Tükettik her şeyi, neyimiz kaldı?